Evet abi. Evet, gel simit abi. Bilmem ne alalım. Gel simit.
Ondan sonra şimdi derneğimizle ilgili diyoruz.
Arkadan mı?
E, kurucu derneği halen faaldir. Bununla ilgili belgeler de bunun içinde yok mu? İzmit.
Evet.
Bu bizim derneğimiz. Daha bin dokuz yüz işte yetmiş beş yılında kuruluşu başlamış da yetmiş altı yılında herhalde tescil olmuş. bin dokuz yüz yetmiş altı yıllık dernek.
Hmm.
Bak bu da Dernekler Müdürlüğü'nün yazısı. Diyor ki bak İl Dernekler Müdürlüğü. İstenmekte olup adı geçen derneğe ait çok sayıda evrak olduğunda mahkemenize talep edilen kuruluş evrakları ile dernek tüzüğü şu anda görüyorsun.
Hmm.
Camimizin ne yola tecavüzü var, ne bilmem ne sıkıntısı var, ruhsat sıkıntısı, hiçbir sıkıntısı yok.
Oraya göstereceğim fotoğraf alabiliriz.
Ha, yani evet biraz buraları düzenlesek mi? Geniş çekiyor musun?
Bak, bak.
Camimizin için yeni cami yapacakları yer şurada kenar köşede bir alan olarak planlanıyor. Burada kocaman bir yeşil alan çıkartıyorlar. Tam ter, aslında bu mahallede o biçim belki Kocaeli'nin en büyük yeşil alanı burada mevcut. Şimdi gözükecek zaten. Parkı görüyorsunuz.
Caminin arkası mı?
Yok hemen şu Doğu Kışla Parkı.
Ha, doğru şey, anladım.
Yani burada böyle bir yeşil alan çıkarma ihtiyacı yok. Arada yüz metre olan bir yer var. Burada sen bu camiyi yıkıp buraya yeşil alan yapacağım diyorsun. Ne yol yapacağım ne başka bir şey yapacağım. Yeşil alan yapacağım anlamında bir mantık var. Buraya da şu an mevcut caminin yarısı büyüklüğünde yedi yüz metre bir cami planlıyorsun. Biz buna itiraz ediyoruz. Ha, bununla ilgili röportajı ben dışarıda versem daha iyi olur diye şu anda görüyorsun.
Hmm.
Camimizin ne yola tecavüzü var, ne bilmem ne sıkıntısı var, ruhsat sıkıntısı, hiçbir sıkıntısı yok.
Oraya göstereceğim fotoğraf alabiliriz.
Ha, yani evet biraz buraları düzenlesek mi? Geniş çekiyor musun?
Bak, bak.
Camimizin için yeni cami yapacakları yer şurada kenar köşede bir alan olarak planlanıyor.
P K K'da alalım.
Bu mahallede o biçim belki Kocaeli'nin en büyük yeşil alanı burada mevcut. Şimdi gözükecek zaten. Parkı görüyorsunuz.
Caminin arkası mı?
Yok, hemen şu Doğu Kışla Parkı.
Ha, Doğu Kuşağı.
Cebimden çıkmadı. Cami yaptırıyorum Hacı Usta. O bizim eski top sahası yok mu?
İstersen gezeyim resimleri.
Orada.
Kaya, Kocaeli. Ee, ben Üzeyir Kaya, Kocaeli İlim Hizmet Vakfı'nın şu anda vakıf başkanıyım. E, camimiz bin dokuz yüz seksen bir yılında e, vakfımızın kuruluşu aşamasında e, bütün vakfedicilerin bağışlarıyla ve kamu, kamunun, kamuoyunun, yani halkımızın destekleriyle yapıldı. Şimdiki süreçte iki bin sekiz yılından beri e, camimizin bulunduğu alan yeşil alana dönüştürüldü. Ve şurada küçük bir e, bölge ibadet alanı olarak planlandı. Kenar kıyıda ve mevcut caminin yarısı büyüklüğünde bir cami yapılması planlanıyor. Burada büyük bir yeşil alan ortaya çıkarılmaya çalışılıyor. Şimdi
Yani burada belediye yeşil alanı ortaya çıkartmak amacıyla mı camiyi yıkacak?
evet, yeşil alan yapacağım diye bu e, büyük camiyi yıkıp yerine küçük bir cami yapması planlanıyor. Biz de bu noktada diyoruz ki bu mahalleye otuz yıl önce böyle bir cami yapılmış. bin üç yüz metre temelli bir cami. E, şu an bu cami yetmiyor e, diye düşünürsek yerine daha büyük bir cami, daha güzel bir cami, daha işlevsel bir cami yapılacaksa biz buna rıza gösteririz. Ancak burada Mehmet Ali Paşa'nın İzmit'in simgesi haline gelmiş, bir sürü hizmetleriyle gündeme gelmiş bir camiyi yıkıp Mehmet Ali Paşa'da küçük kenarda bir e, cami planlanmasına ne biz vakıf yönetimi olarak e, rıza gösterebiliriz ne de buradaki halk böyle bir e, düşünceye, böyle bir uygulamaya izin vermez. Bu noktada zaten kamuoyuna çok büyük cami yapacağız, işte İzmit'in en büyük camisini yapacağız şeklinde beyanatlar veriliyordu. Ancak e, bu camimizle ilgili bizim itirazlarımız nedeniyle yeni bir dernek kuruldu. Bizim mevcut derneğimizle aynı isimde. Ve bu dernek bir takım çalışmalar da yaptı. O çalışmalar da sosyal medya vasıtasıyla elimize geçti. Orada gördük ki planlanan yeni cami, caminin yarısı büyüklüğünde. Yani küçük. Ve kenar bir e, mahallede yapılıyor. Kamuoyuna lanse edildiği gibi işte bu meydanı kaplayacak, her tarafta e, ne derler e, güzellikleriyle ön plana çıkacak bir e, şekilde planlanmamış. Bu noktada bizim itirazlarımız var. Kamunun e, yani bir işlem yaparken bu noktada e, ciddi ciddi düşünmesi ve e, ihtiyaçları karşılayacak mahiyette bir kalite ortaya koyarak planlama yapması gerekir diye biz itirazda bulunduk.
Tamam. Evet, siz bu konuyla alakalı e, şikayette bulundunuz mu? Dava
Şimdi konu konu idare mahkemesinde, Kocaeli İdare Mahkemesi'nde de değerlendirildi. E, bölgede e, yeşil alan ihtiyacının olmaması, Doğu Kışla Parkı gibi büyük bir parkın olması, onun haricinde e, yeni yapılacak caminin imar yönetmeliğindeki öngörülen metrekareyi taşımaması, Burada yapılacak kamulaştırma işleminin kamuya yük getirmesi gibi birçok nedenlerle kamu yararı olmadığı, işte şehircilik ilkelerine, planlama esaslarına aykırı olması nedeniyle zaten idare mahkemesi bu işlemin yürütmesini durdurdu. Ancak belediye buna rağmen biz e, inadımız inat, e, bu camiyi yıkacağız, yerine daha küçük cami, yani arkaya köşeye daha küçük cami yapacağız şeklinde ki projesini sürdürmeye devam ediyor.
İsim soyisim neydi?
Eyüp Dokumacı.
Evet.
Biz zamanında, Sefa'nın zamanında bile buraya yeni cami yapılsın, eskisi yıkılsın, burası bir feraha kavuşsun diye söyledik. Yine ben aynı fikirdeyim. Ve burasının da yıkılması var ya, bayağı bir milletin kafasındaki soru işaretleri de bitecek. Yok vakıf öyle, yok böyle. Yani bu sorunlar da ortada kalkmış olacağını tahmin ediyorum.
Biz e, iki bin on beş yılına uygun bir cami istiyoruz. Yani camide birincisi otopark olacak. İkincisi mahallede bir vefat olduğunda bir taziye yeri olacak. Bu tür iki bin on beşe uygun bir cami istiyoruz. Yani yeni standartlara uygun olacak, depreme dayanıklı ve iki bin on beş standartlarında. Bizim mahalle olarak düşüncemiz de budur yani. Bu da bütün halkın da aynı düşüncesi vardır.
Caminin geriye alınmasını, buranın güzel bir park haline getirilmesini, bu insanların bu şekilde bir tutar mısın hocam kamerayı? Bu insanların bu şekilde değil de daha düzgün bir şekilde cemaatin rahat edebileceği. Çünkü Mehmet Ali Paşa Camisi çok eski bir cami. Yani e, sevenleri, cemaati geniş olan bir cami. Buralardan taşınan eski insanlar var. Onlar da geliyorlar cuma günleri. Cuma günleri burası bizim için buluşma yerimiz, buluşma noktamız. Mesela bakın ben çalışıyorum. Cuma namazını İzmit'te bir, yani birçok yerinde cami olmasına rağmen burayı tercih ediyorum. Sebebi dostum, kardeşlerim, arkadaşlarım burada çok olduğu için.
Biz cemaat olarak mahallemize yeni bir cami istiyoruz. Mevcut cami depremde hasar gördüğü için cenazelerimizi rampa yukarı otuz merdivenden çıkarıyoruz. Bir gün biri de cenazeyle beraber düşüp öleceğinden korktuğumuz için ve bu mahalledeki fitneden, fesattan kurtulmak için otoparklı, külliyeli, temiz, şeffaf yönetimli bir yeni cami istiyoruz.
Biz bir şimdi bu cami eskiden yapılmış ama yerinde değil. Bu yol burada böyle oluyor ondan sonra.
Nereden geldiler?
Oraya, oraya yapılırsa daha güzel olur. Cenaze içeride kılınıyor. Tuvalet ondan sonra lavabo caminin altında. Birçok yanlışlıkları var. Oraya yapılırsa daha iyi olur. Burası geniş bir yer. Güzel olur.
Ağabey bu zameyi yıkarsanız bu milleti rahatlatırsınız. Madde bir. Bu zamenin parasını biz ödemişiz. Ahmet Mehmet ödemiş değil onu. Bu millet ödemiş bu zamanın parasını. Ahmet Mehmet bir dernek kurup da bunu işgal eden bir adamın Allah cezasını verir.
Cami yapılacak, camiyi biz yapmayacak, o da yapacak onu. Ama bir anlaşmak lazım. Öyle kabadayılıkla cami işgal olmaz.
Ne olacak peki, yıkılıp yenisi mi yap?
Ya yenisini yaparlar, buraları yıkarlar, açarlar, ona biz karışamazdık, ona devlet karışır.
Siz ne istiyorsunuz?
Ne?
Siz ne istiyorsunuz?
Ey bir cami istiyoruz kurya, büyük bir cami.
Ya biz şu andaki camimizin yeterli olduğunu düşünmüyoruz. Camimizin doğru düzgün gördüğünüz bir bahçesi yok. Şadırvan doğru bir şadırvan yok. Yani kullanışlı bir cami değil. Bunun yıkılı bir yere daha kullanışlı, daha büyük, hanımlara yeri daha müsait olan, bahçesi olan, insanların oturup sohbet edeceği bir yeri olan bir cami istiyoruz.